Özel yurtlar zaten tutulacak derecede değildi benim imkanım için. Açıkta kalmıştım. <laughs> Pazartesi derslerim başlıyor. Hiçbir şekilde barınacağım yer yoktu. Şu an sağlıklı bir şekilde başlayacağım.
Kapıda o kadar güzel karşılandık ki şu an başvurumuzu da yaptık.
Bura olmasaydı e, çocuğumu büyük bir ihtimalle e, gönderemeyecektim. Çünkü e, yurt ücreti karşılayacak derecede e, maddiyatım yok. Buraya geldik, İnsan olduğumuzu, vatandaş olduğumuzu, Türk vatandaş olduğumuzu hatırladık.
Panik halindeydik çünkü okulum başladı ve hani kalacak yerim yoktu.
Çok huzursuzdum. Yani böyle bir güvenceye gelince, ilgiyi görünce gerçekten çok sevindim yani.
Mail attım. Zaten geri dönüş yaptılar direkt. Aradılar beni.
Çok büyük bir stres altındaydım. Çok şükür bütün stresim bitti yani.
Yurt çıkmadıktan sonra bayağı umutsuzluğa kapıldım. Ama burada bayağı bir ilgi gösterdiler yani şu an mutluyum.
Benim için hayati bir öneme sahip diyebilirim. Çok teşekkür ederim onun için.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hem bu dünyada kazanıyorlar hem o bir dünyada kazanıyorlar. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Ayakta karşıladılar, karnımızı doyurdular, yemeğimizi yedirdiler. Bütün arkadaşlar ilgileniyor bir de yani. Gerçekten müthiş bir hizmet. Yani bu, bu yatırım geleceğe yatırım.